Ya.
Bu.
Yakacağım
Bu.
Yakacağım bizi ya.
Duman içinde kaldık şu an.
Şov yapıyor, konuşmasıyla.
Şov yaparım, şov.
Tamam şimdi tadını da, tadını da şov yapalım bakalım.
İsmail Bey korktunuz mu?
Korktum mu? Heyecanla gelemem öyle ben ya.
Onur Bey burada ben, gideceğim İsmail Bey'in
Ben
Bir şey olmayacak, Bir şey olmayacak.
korkusunda.
İsmail Bey, Ben, ben korkmuyorum. Siz niye korkuyorsunuz? Her şeyden korkan benim. Allah'ım ne hallere düştük sevgili seyirciler. Şu anda ekranlarınızın ayarıyla oynamayın. Oynamayın.
Yasin Bey sizin de keyfinize diyecek yok valla.
Şov, şov yapıyor bize.
Show business bizim işimiz İsmail.
Tamam devam et, devam işe bak. Nasıl? Elleri çalışsın. Elleri ağzın çok çalışıyor.
Ben Ayla Hanım şu tabağımı alabilir miyim? Kızlar, sağ olun. Bana iki kaşık kadar koyarsın.
Yasin Bey oğlum.
Allah yere döküldü.
Yasin Bey.
Sağ olun.
Onur Bey güzel kokular geliyor. Benim bile canım çekti.
Güzel kokular. Mehtap Hanım servis edebilirsiniz kendinize.
Yasin Bey niye bu kadar beklettiniz? Önceden yapsaydınız keşke.
Valla işte dediğim gibi yani yemekteyiz'e yakışır bir durum şu anda olduğunu düşünüyorum açıkçası.
yapmak istedim.
Çünkü neden? Çünkü farklılık yaratmak çok farklıdır. Herkes farklılık yaratamaz.
Aynı benim çoban kavurma gibi koymuş, koyuyor, koyuyorsun oraya. Çevir, cızbız çevir.
Şu anda man-
Siz niye çoban kavurması bu kadar?
Ay, evet.
Bu sefer kendi ağzınızla şey yapıyorsunuz ama basitleştiriyorsunuz.
Evet.
Sizinki de, sizinki de kolay bir şey değildi.
Onur Bey, ona göre kıyaslıyorum. Kolay bir şey. Ben soğanı doğruyorum, çeviriyorum, karıştırıyorum.
Ama aynı benim çoban kavurması diye başladı.
Alayım İsmail Bey, tamam. Çok güzel olmuş, inşallah beğeneceksiniz. Peçeteyi değil, tabağı alacağım.
Tamam güzel. Yani, buyurun.
İyi misiniz?
On numara.
Ha?
On numara. On numara.
Nabız, her şey yolunda.
Buyurun lokum.
Ama duman altı olduk ya.
E, alabilir miyim Onur Bey?
Yasin Bey duman altı oldum ya.
Buyurun.
E, pencereyi açarız.
Evet yani.
Açalım mı pencere Yasin Bey?
Bir dakika servisim bitsin de.
Tamam. Ona...
Teşekkür ederim. Bayağı <laughs> duman içinde kaldık şu an.
Evet ya.
Oh çok şey ama güzel de kokuyor. Allah olmayanları da versin diyelim.
Amin. Amin.
Buyurun efendim.
Sizin de tabağınızı alabilir miyim?
Ufak parça olursa ziyan olmasın hiç.
Buyurun.
Ben izninizi istiyorum. Gidiyorum. Biraz duman altı oldu. Size afiyet olsun.
Duman altı oldum. Şu camı açar mısın?
Buraya bak, buraya.
Duman altı oldum. Yasin Bey açar mısın? Camı açar mısın bir zahmet?
İnanılmaz.
Ya açar bizi ya.
Aman aman aman.
Ya ne yapıyorsun ya abi? Sen bunu tencerede yapsaydın ya.
Yo üstüne gelmedi ki.
Ya
Benim üstüme geldi.
Salata için bum Yasin.
Oo, yani
Değil mi? Gerçek bum.
bence patlamadım. Ortamı patlattım. Öyle değil mi?